Mesut Bey de yayınımızı sürekli takip edenlerdendir. Gübre fabrikaları gelmiş. Şimdi gübre fabrikaları tarafına baktığımızda özellikle kritik olan nokta iki yüz seksen altı olacaktır. Eğer ki iki yüz seksen altı seviyesi yukarı yönlü hacimli olarak kırılırsa burada üç yüze doğru bir harekette karşılaşabiliriz. üç yüzün üstünde de şu gap'ini kapatma hareketi karşımıza çıkacaktır. Gübrede yukarıda dikkat edeceğimiz noktalar bunlar. Aşağıda ise iki yüz yetmiş bence en kritik noktası. iki yüz yetmiş seviyesi aşağıya doğru kırıldığı takdirde burada hemen hemen bir iki yüz elliye kadar bir geri çekilme olabilir. Yani iki yüz yetmişin Mesut Bey aşağı doğru kırılmaması lazım diyelim. Hani buraya baktığımızda güçlü bir yükselen trend oluşturduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamaları birbirine yaklaştırarak hareketin devam ettirdiğini görüyoruz. Zaten bir hisse senedinde bu kadar gap boşluğu var ve daha gap boşluğundan aşağı yönlü hareketler bittikten sonra bir tepki hareketi yapar. Bu tepki hareketini yaptıktan sonra aşağı çekilir. Genelde hisse senedi yapıları budur. Ama tekrar bir yukarı yönlü hareketlenme yaptığında şu ilk tepkisine geçerse bu genelde gap kapatma hareketine gidecektir diye düşünebiliriz. Zaten gübre fabrikaları kısmında kritik olan noktalardan bir tanesi altın kısmı olacaktır. Bu altınla ilgili geçtiğimiz zamanlarda bir kap haberi atmışlar işte yatırımlarıyla ilgili. Eğer ki bu altın kısmı gübre fabrikalarının bilançolarını olumlu etkilemeye başlarsa işte burada da gübre fabrikalarının yeni hikayelerin doğuşuna sebep olabiliriz. O yüzden de buna çok dikkat etmemiz lazım diyelim Mesut Bey.